Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yine enerjik bir şekilde karşınızdayız efendim. Şimdi daha önce de bahsettiğim gibi e, ve söz verdiğimiz gibi üç önemli gemimizden sonuncusu olan Refah Şilebi'nden bahsedeceğiz efendim. Şimdi Refah Şilebi diğer e, gemilerimize göre biraz daha ayak oyunlarının fazla olduğu bir tarihsel süreçtir aslında. Bundan da bahsedelim istiyorum. Biraz daha yakın tarihe geliyoruz aslında, Cumhuriyet sonrasında yaşananlar. Mavi Vatan için cehennemin ortasında Refah Şilebi. Başlığımızı bu şekilde attık. Cehennemin ortasında ifadesini kullanıyoruz ki gerçekten öyle. Yani konuyu detaylandırdığımızda e, Refah Şilebi'nin cehennemin ortasından geçmeye çalıştığını göreceksiniz efendim. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz, İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri yavaştan hissediliyordu. Taraflar arasında gerilim artıyor, müttefikler oluşuyordu. Böylesi gergin bir ortamda her an bir savaşın patlak verebileceği açıkça öngörülüyordu efendim. Türkiye Cumhuriyeti bu süreçte olası bir savaşın dışında kalarak toprak bütünlüğünü korumaya amaçlayan bir dış politika izliyor. Lakin savaşa girme ihtimalini de göz ardı etmiyordu efendim. Türkiye İkinci Dünya Savaşı başlamadan önce on dört Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Amiral Sait Halman'ın önerisiyle İngiltere ile yapılan anlaşma kapsamında deniz kuvvetleri için dört denizaltı gemisi, dört muhrip ve iki mayın dökücü gemi sipariş veriliyor efendim. Yapılan anlaşma çerçevesinde İngiltere Reis sınıfı olarak sipariş edilen dört denizaltı gemisinden üçü olan Oruç Reis, Murat Reis ve Burak Reis'e yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde sevkiyata hazırlamak için kızağa konularak hazırlıyordu efendim. Aynı şekilde denizaltılarını tecrübe etmek ve hazırlamak amacıyla bölgede, e, sekiz kişilik bir Türk heyeti de bulunuyordu. Bu denizaltılarının Türkiye donanmasına, e, girmesi ve Türkiye donanmasının envanterine girmesiyle birlikte Türkiye'nin azami dalış umku yirmi metre daha artarak yüz metreye ulaşacaktı. Önemliydi bu. Şimdi burada evet, Türkiye savaşın dışında kalmaya çalışıyordu. Yalnız olası bir saldırı noktasında da tedbir almaya çalışıyordu elinden geldiği imkanları ölçüsünde.
Bu denizaltılarının Türkiye e, envanterine, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesi önemliydi. E, bu imkan ve kabiliyet ile denizaltımıza o dönemde büyük bir avantaj sağlayacaktı. Üç denizaltımızın kızağa konulmasının üzerinden bir hafta geçmemişti ki Almanya'nın bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya'yı işgal etmesiyle İkinci Dünya Savaşı patlak verdi efendim. Biz daha denizaltılarımızı alamadan bir savaş patlak verdi. İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. Devamında Polonya'nın toprak bütünlüğünü garanti eden İngiltere, Fransa'da üç Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'ya savaş ilan etti. Böylelikle İkinci Dünya Savaşı başladı. dört Mart bin dokuz yüz kırk bir günü İnönü'ye sunulan Hitler'in mektubu ve on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir tarihinde Almanya ile Türkiye arasında imzalanması planlanan Saldırmazlık Paktı Anlaşması savaşın seyrini değiştirecekti. Biz bu anlaşmayla savaşta tarafsız olduğumuzu ortaya koyacaktık. Almanya ile yaptığımız bu saldırmazlık paktı, yapmayı planladığımız saldırmazlık paktıyla biz tarafsızlığımızı ortaya koyacaktık efendim. Şimdi İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. Biz saldırmazlık paktını imzalama aşamasına geldik. Dolayısıyla ayak oyunları başladı ve önemli bir süreç başladı Türkiye açısından. Bu arada saldırmazlık paktı ile ortaklığa dahil olmak isteyen dönemin Sovyetler Birliği de e, müttefikleri savaş ilan etmese de on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya'nın doğu kısmını e, alarak, doğu kısmına saldırarak savaşa dahil olmuştu Sovyetler Birliği. Yani bir problemimiz daha olmuştu. Rusya, şimdiki Rusya, eski Sovyetler Birliği. Öte taraftan dördüncü denizaltımız Uluç Ali Reis ise İngiltere savaşa girdikten ancak ve ancak iki ay sonra kızağa konulabilmişti efendim. Şimdi yapılan anlaşma gereği inşa süreçleri tamamlanan denizaltı gemileri Türk mürettebatı tarafından Türkiye'ye getirilecekti. Yalnız savaş patlak verdikten sonra İngiltere savaşa girdikten sonra bu gelişmeler üzerine inşa süreci tamamlandığı halde, ücretlerini aldığı halde gemileri Türkiye'ye teslim etmek istemedi efendim. Haliyle de problem başladı. Aynı tarihlerde İtalya'nın Yunanistan'a saldırması, Almanya'nın ise Macaristan ve Romanya'yı işgal etmesi, bin dokuz yüz kırk birde Balkanların doğrudan ya da dolaylı olarak Almanya'nın etkisi altına girmesi doğal olarak Türkiye'yi, İngiltere'yi ve Sovyetler Birliği'ni endişeye sürüklemeye başladı efendim.
bin dokuz yüz kırk bir yılı başlarında Ankara'daki İngiliz Büyükelçisi Sir Higginson Almanlarla görüşmeleri devam eden Saldırmazlık Paktı Anlaşması'nı imzalamazsak denizaltılarımızın verileceğini ve ilaveten dört uçak filosunun da hediye edileceğini bildiriyordu. Aynı tarihlerde bu esnada Sovyetler Birliği yirmi beş Mart bin dokuz yüz kırk bir tarihinde, yani bu arada on günlük falan süreler oynuyor. kırk bir tarihinde Türk hükümetine başvurarak Türkiye, Almanya ve Sovyetler Birliği arasında bin dokuz yüz yirmi beş tarihli, e, metine ithafta bulunarak tarafsızlık, saldırmazlık paktının geçerli olduğunu bildiriyor efendim. Yani iki tarafta bastırıyor. Öte yandan İngiltere ve A B D Dışişleri Bakanları da anlaşmanın imzalanmaması yönünde üst üste arka arkaya vermiş oldukları, Türkiye'ye vermiş oldukları notalar sonucu Türkiye Almanya'ya yapmış olduğu, o dönemde yapmış olduğu krom sevkiyatını yirmi bir Nisan bin dokuz yüz kırk bir'de durdurduğunu açıklamak zorunda kalmıştı efendim. Yani her taraftan bir baskı hisseden Türkiye'den bahsediyoruz. Dolayısıyla süreç ilerlerken söz konusu ayak oyunları içerisinde Türkiye kritik bir döneme girmişti efendim. İngiltere kritik bir döneme girdiğimiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de üstelik de Almanya ile saldırmazlık paktı imzalama aşamasına geldiğimiz bir süreçte Ankara Büyükelçisi İngiliz Sir Higginson aracılığıyla Türkiye'ye haber göndererek reis sınıfı denizaltılarının teslimine hazır olduklarını ve teslim alınması için bir ekip gönderilmesi kararını bildirdi. İngiltere'nin bu süreçte fikrini değiştirmesi hükümet tarafından tam olarak anlaşılmamış olsa da olumlu bir gelişme olarak değerlendirilmişti efendim. Bu gelişmeler dönemin hükümeti tarafından olumlu olarak değerlendirilmişti ve sevinçle karşılanmıştı. Bu güzel haber üzerine program belirlenerek hazırlıklara başlandı. Denizaltı Komutanlığı dört denizaltımızı Türkiye'ye getirecek olan personeli belirledi. Türk donanmasının en seçkin denizcileri sicillerine bakılarak tek tek incelenerek seçildi efendim. Kafile başkanı olarak da ikinci Denizaltı Flotilla Komodoru Güverte Yarbay Zeki Işın tayin edildi.
Bu arada uzun süredir staj yapmak için İngiltere'ye gitmeyi bekleyen, başlarında bir hava subayı olmak üzere on altısı Kara Harp Okulu'nun üstün dereceyle bitirdikleri için İngiltere'de pilot olarak yetiştirilmesine karar verilen topçu, piyade, süvari, istihkam ve diğer sınıflardan mezun yeni asteğmenlerden oluşan toplam yirmi bir havacı personel de bu kafileye dahil edildi. Böylelikle efendim bölgedeki denizaltılarının dikkatini çekmemek üzere söz konusu yolculuğun bir ticaret gemisiyle yapılmasına karar verildi. bin dokuz yüz bir yılında İngiltere'de inşa edilen yüz iki metre boyunda on beş metre eninde, e, saatte sekiz buçuk mil hız yapabilen bin dokuz yüz otuz bir yılında satın alınan ticaret gemisiyle ve bu gemiye Refah adı verilerek yola çıkarılmak üzere hazırlandı. Artık gemimizin adı Refah Şilebi olmuştu. Tarih on altı Haziran'da gösterdiğinde Refah Şilebi gizlice İstanbul'dan yola çıkarak Mersin Limanı'na doğru hareket etmişti efendim. Refah Şilebi hareket halindeyken on sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk bir günü Türk-Alman, e, saldırmazlık paktını imzalayan Türkiye, Almanya'nın kendisine saldırı riskini de bertaraf etmişti. Anlaşmanın yanı sıra Türkiye, Almanya ile Sovyetler Birliği arasında çıkacak olan veya patlak verebilecek olası bir savaşta tarafsız kalacağını da açıklamıştı. Türkiye ile Almanya arasında imzalanan bu anlaşma İngilizlerin pek hoşuna gitmese de İngiltere'nin tepkisi sınırlı kaldı ve denizaltının teslimatlarından geri adım atmadı. Çünkü İngiltere baskı yaparak Türkiye'nin Almanya'ya o dönemde daha da yakınlaşmasını istemiyordu efendim. Söz konusu bu gelişmeler üzerine denizaltılarını teslim alacak olan ekibin hazırlıkları hız kesmeden devam ediyor. Ekibin eksiklikleri giderildikten sonra yirmi Haziran günü Ankara'dan Toros Express ile yola çıkan kafile yirmi bir Haziran günü Mersin'e ulaşmıştı. Aynı gün Hava Yüzbaşı Reşat Ersel komutasındaki Kara Harp Okulu öğrencileri de Mersin'e gelmişti. İstanbul'dan gizlice hareket eden Refah Şilebi de aynı gün Mersin limanına varmıştı. Ancak Mersin'e gelen kafile büyük bir şaşkınlık yaşadı. Çünkü Mersin Liman Başkanı Zihni Koçak'a gizli tutulması koşuluyla Şileb'in iki yüz kişilik bir askeri ekiple askeri kafileyi alarak yabancı bir limana hareket edeceği bilgisi yeni verilmiş ve herhangi bir hazırlık yapılamamıştı. Ve efendim Şilebi bu konuda çok yetersizdi. İki filikası bulunan Şilebi'nin kapasitesi yirmi sekiz kişilikti.
Bu noktada efendim e, deniz tarihi araştırmacısı Osman Öndeş'in iddiasına göre kafile komutanı Yarbay Zeki Işın ve Kaptan İzzet Dalkıran, Refah Şilebi donanmasının son derece yetersiz olduğu bu şartlarda yola çıkmanın bu kritik göreve gidecek olan askeri personeli büyük bir tehlikeye atmak olacağını denizcilerin müsteşarı Amiral Mehmet Ali Ülgen'e defalarca söylemesine rağmen Ülgen'in cevabı aldığınız emre uyun olmuştu. Bu emir üzeri Refah Şilebi'nin yirmi iki Haziran'da Mersin'den demir alarak hareket etmesi gerekiyordu. Denizaltıları teslim alacak mürettebatın en geç yirmi beş Haziran bin dokuz yüz kırk bir günü Mısır'ın Port Said limanında olması gerekiyordu. Refah Şilebi Port Said limanında beklemekte olan ünlü Queen Mary Transatlantik'in koruması altında konvoy gemileriyle birlikte Ümit Burnu'nu dolanarak İngiltere'ye gidecekti. Güzergah bu şekilde. Lakin bu mümkün değildi. Gemi personel taşımacılığı için yeterli değildi. Hemen ilave tedbirlere ihtiyaç duyuyordu. Zaman kaybetmeden acele derme çatma kameralar, portatif elalar ve banyolar Mersin marangozlarınca hazırlandı. Şileb'in savaşta tarafsız olduğunun belli olması amacıyla güvertesine Türk bayrağı bandajı yapıldı ve bandajların gece süresince reflektörlerle aydınlatılması için gerekli tedbirler alındı, gerekli ekipman sağlandı. Efendim, elektrikle çalışan ve yüz elli mil mesafeye kadar mesaj verebilen gemi telsizi tekrar gözden geçirildi. Geminin yetersiz can yelekleri takviye edilmeye çalışıldı. Bu esnada, e, gemiye bir de İngiliz subay katıldı. Bu subayın kafileye neden katıldığı, katılma emrini kimin verdiği ileriki yıllarda dahi ortaya çıkmadı, bilinmedi efendim. İngiliz subayın özel yapım şişme bir can yeleğiyle ortalıkta dolaşması herkesin dikkatini çekiyordu. Gemideki herkes bunun kim olduğunu merak ediyordu bir taraftan da efendim. Refah Şilebi hareket hazırlıkları devam ederken enteresan bir gelişme daha yaşanmıştı o süreçte. Gemiye İngiltere'nin Mersin konsolosu geldi ve Refah Şilebi'nin Mısır'ın Port Said limanına kadar takip edeceği rotayı bildirdi efendim. Bu daha önce karşılaşılmış bir durum değildi çünkü, e, İngilizler Mısır'ın Port Said limanında zaten İngiliz bir ekip tarafından karşılanacaktı Refah Şilebi. Yani gemi kaptanının aklında olan güzergah farklıydı. E, öte taraftan zaten konsolos Bu e, seyir güzergahının güvenli olup olmadığını da, da garanti edemediğini sözlerine eklemişti. Öte taraftan da efendim Kaptan İzzet Dalkıran'a göre ise bu dönemdeki en garantili yol Suriye kıyılarını takip ederek e, ilerlemek olacağını düşünüyordu ve Port Said Limanı'na Suriye sınırlarını takip ederek gidilmesi gerektiğini düşünüyordu. Kıbrıs'ın kuzeyinden ve batısından dolaşmak suretiyle Port Said Limanı'na gidilmesi ölüm demekti. Çünkü efendim bugün de olduğu gibi o günlerde Akdeniz bir güç gösteri merkezi haline gelmişti. Bir güç gösteri merkezi durumundaydı. İkinci Dünya Savaşı'na katılan ülkelerin denizaltıları Akdeniz'de cirit atıyordu. Birbirlerinin gemilerini batırıyorlardı. Bu durum Akdeniz'deki güvensizliği geminin yola çıkacağı zaman zarfı olan bin dokuz yüz kırk bir yılında en üst seviyeye, yani zirveye taşımıştı. Mısır'ın Port Said limanına gidebilmek için bu cehennem sahasından, cehennemin ortasından geçmek gerekiyordu efendim. Hazırlıklarını tamamlayan Refah Şilebi bir gün gecikmeli de olsa yirmi sekiz kişilik mürettebatı dahil yüz doksan dokuz Türk, bir İngiliz mihmandar subay olmak üzere iki yüz kişilik kafileyle yirmi üç Haziran günü Mersin'den Port Said limanına doğru hareket etti. Mersin'in kırk mil açıklarına gidildikten sonra korkulan oldu. Refah Şilebi Kıbrıs'ın kuzeyinden bütün ışıkları yanmış ve bordasında reflektörlerle aydınlatılmış Türk bayrağı olduğu halde saat gece yirmi iki yirmi üç civarında meçhul bir patlamayla sarsıldı. İskele borda makine dairesi hizasından yara aldı. Patlamayla birlikte mevcut iki filikadan biri içinde uyuyanlarla birlikte havaya uçmuştu. Elektrik düzeneği bozulduğu için elektrikler kesildi ve telsizler sustu. Haber verilemedi efendim. Güvertedekilerin kimi patlamayla şehit olurken kimileri ise can havliyle kendini denize attıkları için denizde boğularak can vermişlerdi. İkinci denizaltı Komodoru Yarbay Zeki Işın'ın komutasındaki kafile ile Refah Kaptanı İzzet Dalkıran'ın personeli Büyük bir soğukkanlılıkla geminin yara alan kısmına müdahale etti ancak büyük uğraşlara rağmen başarılı olamamışlardı efendim. Başarılamamıştı. Gece saat yirmi iki civarında bayrağı bilinmeyen bir denizaltı tarafından geminin torpilendiği tahmin ediliyor efendim. Yaklaşık dört saat su üstünde kaldıktan sonra yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk bir sabahı ikiye bölünerek Refah şilebi batmıştı. Gemiyi terk etmeyen kafile başkanı Yarbay Zeki Işın ve Kaptan İzzet Dalkıran da gemiyle birlikte sularda kaybolmuştu efendim. Refah Şilebi'nin hareketinden yaklaşık altı saat sonra gerçekleştiren bu feci kazada on beş deniz subayı, on altı hava pilot adayı öğrencisi, kırk sekiz deniz subayı, altmış üç er ve yirmi üç sivil denizci olmak üzere toplam yüz altmış yedi kişi Refah'la birlikte Akdeniz'in mavi sularına gömülmüştü efendim. Olay sırasında boğularak ölen İngiliz subayı ile birlikte faciada ölenlerin sayısı yüz altmış sekiz kişiydi. Çok büyük bir şans eseri efendim gemiden indirilen tahliye filikasıyla dört deniz subayı, bir hava subayı, dört hava pilot adayı öğrencisi, on beş denizaltı subayı, bir er ile üç gemi personeli olmak üzere toplam yirmi sekiz kişi sağ kurtarılmıştı. Yine efendim yirmi beş Haziran'da Karataş Burnu Feneri mevkiinde sahile çıkmayı başaran gemi personelini ilk gören fenerci olmuştu. Durumu ivedilikle ilgililere bildirdi. Derhal kaza mahalline uçak uçuruldu. Kurtarma gemileri yola çıkartıldı. Aramalar yapıldı. Kurtarma çalışmaları sonucu tahtalara tutunan dört er daha sağ salim kurtarılmıştı. iki yüz kişilik kafileden hayatta kalan sadece otuz iki kişiydi efendim ve dönemin Türkiye'si bu feci kazada yüz altmış sekiz şehit vermişti. Tarihimize refah faciası olarak geçen bu olay bin dokuz yüz otuz dokuz yılında askeri deniz araçlarımızın siparişlerinin verilmesiyle başlayan ve bin dokuz yüz kırk dört yılında mahkemece verilen kararla kapatılan sürece kadar devam etmiştir. Bu facianın sorumluları bugün dahi kesin olarak bilinmemektedir efendim. Yani Refah Şilebi'ni kimin batırdığı halen daha bilinmemektedir. İddialar var, e, bu yönde, hani kara kuvvetlerinden emekli olan, e, üst düzey askerlerimizin İddiaları var. İşte deniz araştırmacısı Osman Güneş'in iddiaları var. Yalnız e, kesinlikle şudur şeklinde bir açıklama yapılmamıştır ve yani bu halen daha kesin olarak ortaya konulmamıştır. Daha sonra efendim sipariş edilen dört denizaltımızdan üçü farklı tarihlerde Türkiye'ye teslim edildi. Bunlar Oruç Reis bir, Oruç Reis, Murat Reis, Burak Reis denizaltılarıdır ve bugün bu isimle halen bizim denizaltılarımız vardır efendim. Uluç Ali Reis olan dördüncü denizaltısı ise İngiliz hükümeti tarafından alıkonulmuş P altı yüz on beş ismiyle bin dokuz yüz kırk bir Mart ayında İngiliz denizaltı filosuna katılmıştı. bin dokuz yüz kırk iki yılında Kuzey Rus konvoylarına refakat ederek Batı Afrika'da görev yapmış. on sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk üç günü ise Almanlara ait U yirmi üç nolu denizaltı tarafından Afrika'nın batı sahili açıklarında batırılmıştı. Dolayısıyla Uluç Ali Reis Türkiye'ye hiç getirilmedi, getirilemedi efendim. Şimdi efendim bu vesileyle şehitlerimizi bir kez daha anarak, Allah'tan rahmet dileyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını korumak için verdiği mücadelenin yeni aşamalarıyla devam edeceğini hatırlatmak isteriz. Bu üç geminin de hatırlatmasını yapmamızın sebebi buydu efendim. Bizim orada olmamız Türkiye Cumhuriyeti'nin menfi çıkarları üzerinedir. Yani nasıl ki her devlet oradaysa biz de orada olmak durumundayız. Amacımız savaş değil. Yani biz savaş e, çığırtkanlığı yapan bir millet değiliz. Biz savaş isteyen de bir millet değiliz. Yalnız gerek duyarsak da savaşa hazırız. Bunu e, bütün dünya devletleri emin olun ki biliyorlar efendim. Evet, amacımız savaşa girmek değil, bir savaş e, hazırlamak değil. Yani biz bir savaş olsun istemiyoruz. Bunu emin olun kimse istemiyor. Yalnız bizi bir savaşa sürüklemeleri durumunda da bu kaçınılmazdır. Biz savaşan bir milletiz zaten, bunu dediğim gibi herkes de biliyor efendim. Çünkü Akdeniz'de bizim mücadelemiz yeni aşamalarıyla devam edecektir efendim. Biz de Akdeniz'de varız. Yani muhasır ekonomik bölgemizi korumak zorundayız efendim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan, desteklerinizden dolayı hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.